Uzun süreci. Kapı.
Karadeniz çok güzel ya.
Olmaz bu bir türlü ya.
Beş yok.
Bir sucuk takalım, onları çıkaralım da. Gene şimdiden aşırı katma.
İki çaydanlık çay. Çoğumuş ya işte.
Olsun. Biter belki.
Oğlum.
Of, Betül bir tuzsuzmuş falan.
Bazısı tuzlu, bazısı tuzsuz idare edecek.
Oo, bir ben tuzlu da var.
Domates yesen tuzlunun yanında alsan bir tane gider. Ama yeme.
Peş al.
İşte de tuz var. Ekmek daha da var.
Dayı bizi de yanına. Ben
Bu yana etti. Ha.
Burası
Bunda tahin var. Demezsen.
Çocuk öğren inekleri bekliyordu.
Ömrüm orada geçmez o kadar yaşar.
Annemizin beş
Nereye kesiyorsun? İyi. Ha? Oradan keseyim mi? Burada mısın?
Etti.
Dayı. Dayı.
Ya,
Şunu keseyim.
ucundan kes de biz güzeldir.
Tavşan al. Hasta.
Soğuksaydı önce yiyorlar.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Artık şıkıdım şıkıdım.
Tavşan geçen elimden yiyordun.
Şıkıdım.
Oğlum ya, televizyon çalışır ya lan.
Tövbe. Ben açmadım annem.
Çalışsın.
En son annemdeydi.
Evet.
Televizyon.
Oraya kapatalım.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Dans et şıkıdım şıkıdım.
Yetsin. Hatta biri alttan bulursan ya. Durmuş zaten. Bunu keselim de.
Tavşan.
Ha, da şöyle bağla.
Lan bu tavşanla dövüşür.
Tavşan kalk.
Vay yaramaz vay.
Bunu şuraya bağla.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Oğlum.
Yetsin.
Sen de mi alıştın dövüşmeye?
Onlar ona yedi. Onlar nasıl kesilecek?
Betül kızım keki ne zaman yapacak?
Şimdi yapayım mı?
Bilmem, ben bulaşığı yıkayayım arayayım.
Tamam. Anne kahve yapayım mı anne?
Ya bir dur.
Evet.
Kesme lan, onlar kestiler.
Tamam.
Kesiyorum.
Kesinen yeri bir daha kesin.
Bunlar uzatsın geçsin sonra. Yeter.
Evet.
Bir de şu aşağıdan herhalde. Bağlı. Sen ona mı bağlı?
Sese var öyle.
Ayıp ya.
Haydi merhaba.
Tamamdır.
Hareket ya arkadaşlar. Sen verdin kanka. Ben parasız yok.
Kızı sıkılırsınız. Her zaman. Belki.
Yap yap yap. Yap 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 yap. Tavşan.
Kaç?
Tavşan. <laughs> Tavşan kaç Ramazan tut.
Başarılı gönüldaş arkadaşlarım bu programın arkasında. Onların gerçekliğine inanıyorum. Çünkü gerçekleri
Bunları. Sen ne diye böyle dedin de bu yanın kovaydı o yanı
Onun üstüne şu üstüne koyacak. Üstüne koyacak.
Ha o zaman sıkışır da evveldi.
Ben onun için diyorum.
Sefa Caner Karaçam ve Esma Sözen gibi fenomenlerin de arasında bulunduğu 16 şüpheli şu an arkamızda bulunan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına
Kız o kova da var bak üstlerinde baklalar indir.
Çok pişerdi şimdi. Hava almıyor. Ekmek sürerler kenarına. Şöyle hava almaz. Bazen bir insanlığı tutar onu.
Betül'ün hatırına.
Yok yok, bazen bir şey tutar.
Aynen deliler bazen iyi olur akıllı. Daha bilirsin.
Evdeyken yemez ya.
O kitap çay demledi. Ağır kapıyı açıp kapıyı.
Aç kızı kattınız mı? Gitti bile bıktım.
Gitti o da gitti.
Ama dolaşı bunlardan. Bitirdin mi kızı? Nerede keçin? Tatlı. Aç kız gitti mi?
Kuyum.
Var.
Ya maşallah.
Şimdi yürüyüşe mi sokağa mı?
Şimdi kelle mi kalır?
Kaldı bizimki.
Nereye?
Paranın Abdullah ya. Ha sabi. Şimdi aklıma geldi.
Tamam.
Yok aklıma sonradan geldi. Dolan aklıma.
Ne
Geldi kış. Evde odun yok.
Ne boş ver.
Nasıl? Çıkmış.
Yüzünü şey kaydım Betül.
Lan ne çıkmış?
Beğendi.
Başka bir şey demeyeceksin.
Dayı.
Ha çek Yasin bak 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 bak.
<laughs>
İbili geldi.
Dayılar buna rahatsız ediyor şimdi.
Doğan bazen sen bir gün
Çıkmıyor.
Yanın acısı olur, tadı olmaz.
Çikolatalı.
İşte. Kakaosu iyi ki bol yapmış mesela.
Kakaodan kararmıştık da.
Hı hı.
Bitti bitti.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bakın buradan da anlaşılacağı üzere göç yolculuğu hazırlıkları var bugün. Amcamla ben gideceğiz. Amcam İstanbul'a, ben İzmir'e geri döneceğim. Bir haftalık kendime tatil verdim. Tatilin sonuna geldik.
Benim tatilim var.
Betül'ün tatili başladı. <laughs> Betül tatilini yaşayacak. Ben şimdi okula gideceğim.
Hadi görüşürüz.
Yarın derslere yetişeceğiz. Köyün sonbaharında yaşadık.
Yasin abi gelin.
Kaçırmadın yani.
Sonbaharı gördük. İzmir'e gideceğiz.
Artık
Şimdi İzmir daha sıcaktır biraz yine.
Şurada oturasın yok mu?
Ah. Yanık değil, yanık değil. Kakao da.
Çok güzel.
Kakao basmış Betül. Bitter çikolatalı kek. Bakın Betül'ün ellerinden.
Ama gidiyorum biraz. Neyse bir şey.
Bir daha yesek mi ya?
Ye ye.
Bir amcaya soba keki.
Akşam yersin.
Bir daha bulamaz.
Yolda bir şey yemem ben.
Yeme işte.
Kazık yırtılmak mı? Kafa açık mı?
Her yer pahalı. Diyor gazık gerçekten niye kapalı?
Aynen. Aynen.
Kazık kötü bir şey değil de bazısı ters anlar.
Her şey pahalı satıyorlar. Tuvalete falan o kadar param verilir.
Kaç para? Kaç para yolda?
Yola bilmiyorum da İzmir'dekiler hep 8 lira 10 lira.
Geçen sene 5 liraydı.
Çay filan çok içme, su içme. <laughs> Giderken.
10 liraydı.
Konya'da bedava ne gitsin.
10 liraydı köstlerde
Trenin tuvaleti.
Bir bardak çay İzmir'in garajında 30 liraydı 30.
ademi aklı bir bardak çay 10 lira.
O normal aslında bizim okul fakültede de 30'du.
Çay mı?
Evet.
Çayı çöp atman mı?
Keki şuna koy. Hı.
Ben içiyorum. Ben
Hayır.
Yani yağ olur.
kendime göre ayarlıyorum, içiyorum.
Yağ olur ona.
Enes abi içmiyor mu çay?
O sevmiyormuş.
O da hiçbir şey sevmiyor ya. Ya hayır.
Benim yerimi alın.
Alıştır. Betül'ü alıştırıyoruz yavaş yavaş kameranla.
Benim başlangıcımı koyacak.
<laughs> Sana dedim buna da başlangıcı yap diye. Hala çekiniyor arkadaşlar bunu ya. 4 sene oldu.
Devam edin.
Ya ben şakasına geçen bir şey çektim. Başlangıç çektim. Bu ona koyacak.
Keçi çektiydi ama ne bileyim. Dışarıya çıkarım.
Yasin abi kek nasıl?
Götüremedim.
Güzel oldu.
Dışarıda çekelim dedi.
Yüzü de yanmasaydı iyiydi.
Şimdi halana uğramayacağım.
Yok. Bu saatime ne?
Anca belki.
Aa, arı geçti kameranın.
Arasan böyle veremezdi saatin değil mi?
Amca olmasa erken geldi
Eski garajdan bineceksin şeye, oranın bu şeyine. Olur mu?
Eski garajdan da nereden gidelim mi?
Lan eskiden yakındı o tren eski garaja ya.
Soru verin.
Ne yakın değil mi? Otobüste gidiyorum, bilmiyorum.
Yok yok. Hep.
Soracak su.
Ben birkaç kere tren
İnternette yazar zaten. Evet, gitme saatimiz geldi. Size komşumuzun çiçekleriyle veda edelim.
Kızım kaçtığımızdan gidelim.
Araba geldi. Vedalaşma vakti. Fatma Naz'la beraber giyiyorsun. Anam benim oğlum. Taşan. Gel oğlum bir vedalaş. Gel. Gel aslanım. Aman benim oğlum. Oğlum. Kendine iyi bak. Tamam mı? Tamam mı aslanım? Hadi kızım sen de. Hadi boy boy. Hadi oğlum. Son bir yaprak göreyim mi? Heh. Son bir vedalaşma yaprağı. Hadi görüşürüz.
Hiç şeyle vedalaşmıyor.
<laughs>
Bu büyük şey değil mi?
Tavşanla vedalaştım. He.
Büyük şey. Bir yandan mı koyalım?
Şurası ha.
Evet, girmiyor başka ya.
Sığmadı mı? Yeter o kadar. Amcam da gidiyor.
6'daymış.
<laughs>
Haydi Allah'a ısmarladık.
Haydi abi ben sağ ol, hayırlı.
Amcasıyla da aman dayısıyla da vedalaşıyor.
Selam söyle hepsine.
Heh.
Ben sarılacaktım sana.
Yine sağ ol.
Haydi bakalım.
İş yine bana patladı. Nereden dönüp dolaştın da bilmiyorum.
Haydi Yasin.
Haydi.
Sağ ol. Selam söyle. Şerif babana, komşulara.
Aleyküm selam.
Komşu şey
Haydi Allah.
Ben de sarılacağım.
arkadaşına. Haydi.
Haydi haydi yolculuklar, selam söyle.
Sağ ol. <laughs> Betül.
Haydi vekilim.
<laughs> Haydi görüşürüz.
Ayrılık günü geldi.
Bekle bakayım.
Biraz gıcık da olsa seni seviyorum.
Derslere iyi bak.
Aynı. Haydi güle güle.
Haydi görüşürüz.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam, sonra dökmüşler donduracak.
Elveda karı
Elveda.
Bağırak bağırak. Süleyman'la gel Ömer buradan geçmez lan.
Burada.
Al canım ya. Biz her gün derede geçiyoruz, senden hiç para almayıyoruz. Sen yeni belediye başkanı gibi yollara da para çıkarın.
Anne.
Toprak bastı parası alacağız aslında.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Hadi Yasin.
Haydi amca.
Güle güle. Allah hayırlı yolculuklar versin.
Sana da hayırlı yolculuklar. Hadi görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Görüşürüz.
Dayım kalıyor mu burada?
Kalıyorum.
Sen atayım mı şey?
Evet, gara geldim. Bozkır'da video çekemedim arkadaşlar. Dolmuşa zor yetiştim. Yolda aramıştım. Beni unutmayın diyerek. O yüzden Bozkır'da amcamla vedalaşırken orada video çekemedim fazla. Şimdi Konya'ya geldim. Tren garındayım. Trenin kalkmasına bayağı bir dakika var. Yine bir İzmir yolculuğuna az kaldı. Bir yandan iyiydi köyde olmak tabii ki. Sonbaharı yaşıyordum ne güzel. Ama şimdi okula da gitmem gerekiyor. Garı birazcık size göstereyim.
Aslında fazla bir şey yok. Normal burada mavi tren var. Burada da trenle taşınan yük trenleri var burada. Bunlar lojistikten sorumlu galiba. Diğer tarafta da hızlı tren peronu var. Tren olduğu için o taraf gözükmüyor şimdi. Sizin için garın son tarafına geldim. Burada hızlı tren var karşı tarafta. Keşke İzmir'e de hızlı tren olsaydı arkadaşlar. Şimdi yut 2 dakikada hemen hızlı giderdi. Ama oraya İzmir'e hızlı tren yok maalesef. Mavi tren var. Bu bizim emektar. Biz <laughs> 3 senedir mavi trenle gidip geliyorum. İzmir'e de yapılıyormuş ama tabii ne zamana biter bilmiyorum. Bir gün onunla da gitmek nasip olur inşallah. Çok güzel gözüküyor ama onunla bir şey götüremiyorsun. Para alıyorlar. Valizlerin boyutuna göre o kötü oluyor. Mavi trende öyle bir şey yok. O en güzel özelliği. İstediğini götürebiliyorsun. Ama hızlı trende öyle değil maalesef. Evet, yolculuğumuzun başlamasına az bir süre kaldı.
Yürü anneciğim, yürü, önüne bak, yürü.
Ve sonunda İzmir'e geldik arkadaşlar. Saat 12 saatlik, hatta 14'te de olabilir, 14 saatlik bir yolculuk oldu. Normalde 12 oluyordu. Çok durdu tren nedense. Bekledi bazı bölgelerde. Öyle olunca süresi biraz daha arttı. Ama sonunda çok şükür sağlam bir şekilde geri geldik. İzmir'e tekrardan ayak bastık.
Evet. Bakın bununla gelmiştik. Bunlar da diğer ilçelere, illere gidenler. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Köyden tekrardan İzmir'e geldim. Tekrar okulla uğraşacağız. Ödevler, dersler, onlarla ilgileneceğim. 15 tatilinde inşallah tekrardan köye döneriz. O zamana kadar köyden video büyük ihtimalle gelmeyecek. Buradan çekmeye çalışacağım, çekebilirsek. Çekemezsek de inşallah 15 tatilinde sizlere tekrardan güzel videolar paylaşmaya devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşene dek Allah'a emanet olun. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.